Vakfımızın Bir Damla Hayat Projesi kapsamında Afrika Zimbabwe'de başkent Harare'ye yaklaşık 125 kilometre uzaklıktaki Elgin bölgesinde Danimarka Türk Diyanet Vakfı Kocatepe Camii Derneği tarafından yaptırılan su kuyumuz ve vakıf çeşmemizin açılışını yapmış bulunmaktayız. Kuyumuzla ilgili biraz bilgi vermek gerekirse kuyumuz yaklaşık 4000 kişiye hizmet verecek burada. Tam otomatik 4 güneş paneliyle 75 metre derinlikten suyu çıkartmakta ve 8 musluktan suların dağıtımı yapılmakta. Bu suların muhafazası için 5 tonluk da deposu bulunmakta. Burada insanların çok büyük sevinci var. Daha evvel az önceki konuşmalarımızda 3-4 saatlik yola gitmek zorunda olduklarını daha önce su almak için ve kilometrelerce yürümeleri gerektiğini ama bu su kuyusu vesilesiyle bu ihtiyacın kalmadığını, koronavirüs nedeniyle doktorların sürekli el yıkamaları gerektiğini söylediklerini ama suya ulaşamadıklarını ifade ettikleri, bu vesileyle su kuyusunun açılmasıyla hem evlerini hem kendilerini temizleyebildiklerini söylediler. Bu vesileyle Danimarka Türk Diyanet Vakfı Kocatepe Camii Derneği yetkilileri, bağışçıları başta olmak üzere su kuyusu ve vakıf çeşmesinin yapımında emeği geçen tüm herkese çok teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyoruz.